Asist Analiz ekranlarında Yüz Yüze programıyla her hafta olduğu gibi bu hafta yeniden karşınızdayız. Ergin Aslan'la birlikteyiz. Beşiktaş'taki son gelişmeleri konuşacağız birlikte. Ergin, hoş geldin.
Merhaba Neslihan, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İkimiz de böyle simsiyah olmuşuz.
Evet, adet de olmuş, iyiyiz işte.
Aynen.
İyiyiz yani. <laughs> Dersler nasıl iyi?
<laughs>
İşler nasıl iyi?
İyi.
Nasılsın, iyi mi? İyi, iyi işte.
Evet. İyi olmaya çalışıyoruz.
Olsun, iyi olalım, aman iyi olalım.
Aynen öyle.
İyi olmayıp ne yapacağız?
İyiyim, iyiyim diyelim, iyi olalım.
İyi olalım. Evet, iyi olalım.
Yani en azından evrene öyle bir mesaj gönderelim.
Evet, iyiyiz iyi.
<laughs> İyiyiz.
İyi olmayıp ne yapacağız?
Peki şimdi konuşalım Beşiktaş'ı.
Hı hı.
Süper Lig'in 7. haftasında Konyaspor'la karşılaştı. Kazandı da karşılaşmayı. Öncesinde tabii ki bir Adana Demirspor mağlubiyeti var. Bir böyle moraller bozuk başlamıştı.
Evet.
Ayrıntılı konuşmak istiyorum aslında maçın içeriğini ama önce bir tabii ki senden her zamanki gibi genel bir değerlendirme alacağım.
Hmm.
Nasıl buldun Beşiktaş'ı?
Yani iyi bulmadım tabii. Beşiktaş kendi standardını korudu ama kazanması güzel. Çünkü Konyaspor, Lugano, İstanbulspor maçları var peş peşe üçer gün arayla.
Evet.
Risk ama fırsat aynı zamanda. Milli ara olacak zaten. Milli arada toparlanmak, nefes almak için hazır olmadığını, sakatlıklarını atlatamadığını söylediğin oyuncuların en azından hazır olması için bir fırsat. O yüzden kazanman lazım da. Ne yapacaksın Konyaspor maçını?
Sonrasında da derbi var zaten.
Tabii. Şimdi Trabzon deplasmanında haşat olmuşsun. Brüj deplasmanında haşat olmuşsun. Skoru iyi ama şimdi Adana Demirspor deplasmanı hiç evlerden uzak. Şimdi sen Konyaspor'da yeneceksin. Bir zahmet.
Evet.
Yenmek zorundasın. Yenmek mecburiyetindesin. Hoca bir arayışta hala arıyor. Hala arıyor nasıl bulurum diye. Çok bulmuş görünmüyor. Yani oyun olarak, kadro olarak hala bulmuş görünmüyor. Yani yarıştığı rakiplere baktığın zaman Fenerbahçe mesela dün ideali 11 ile çıktı. Dersin ki Cengiz yok ama Cengiz sağlam da olsa bu İrfan'dan alamaz formayı. Yani klasik 11 belli aşağı yukarı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Galatasaray'ın içeride belli. Avrupa'da yabancıları daha çok oynatacak. Ama Beşiktaş hala bu arayışta.
Bulamadı.
Ama 11 transfer yapmış Beşiktaş hala bulamadı. Geçen seneyle devam ediyor. Burada bir sıkıntı var ama aşmak için bir fırsat daha var Beşiktaş'ın önünde. Bu bir fırsat. Çünkü koptu gidiyor yarış. Biriyle 8 puan, biriyle 6 puan. Şöyle bir şey Neslihan. Sen şimdi yendin Konyaspor'u. Konferans Ligi'nde de Lugano'yu yenersin.
Hı hı.
İstanbulspor maçı. Kolay rakip yok ama görece olarak yenebileceğin bir rakip. Sonra milli ara. Ve dönüyorsun Galatasaray deplasmanı.
Evet. Galatasaray.
Bir şans daha veriyor hayat sana. Yani şöyle yattın şey dedi ya, dıt sesi gelmedi henüz.
Evet.
Tıt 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 devam, nabız devam ediyor yani.
Evet. Doğru.
Galatasaray maçında sana ayağa kalkma fırsatı veriyor hayat bir daha. Orası dönüm. Beşiktaş'ın finali.
O zaman da zaten yarışın içinde Olan bir Beşiktaş olur artık zaten o noktada.
Tabii. Tabii.
Yani Galatasaray deplasmanında kazanmasıyla birlikte ama tabii Galatasaray'a gelene kadar da bu önümüzdeki iki maçı da çok iyi değerlendirmesi gereken bir Beşiktaş var.
Çok net. Var da işte değerlendirir diye umuyorum. Çünkü Beşiktaş'sın sen, biraz da yani silkelenip kendine gel.
Evet.
Sen ne böyle bir ne var, replik mi bir şeydi? Sen Beşiktaş'sın, kendine gel falan.
Evet, aynen öyle bir şey var.
Şimdi bir şey var öyle hayatta da neydi şimdi aklıma gelmedi.
Peki Ergin, şimdi aslında şöyle konuşuyoruz, yani biraz skora bakıyoruz. Hani Beşiktaş kazanmak zorunda diyoruz ama biraz önce sen de söyledin. Yani evet, skor anlamında kazanıyor, bu nefes aldırıyor ama oyun olarak iyi bir Beşiktaş yok ortada.
Yok, şimdi şöyle düşün. Amir Hadžiahmetović, Salih, Bahtiyar.
Evet.
Bu üçlü orta sahayı Adana Demirspor yapmaz. Ya, o lige öyle girmez yani. Dersin ki ya ne vasat orta saha dersin yani. Orta sıra takımlarda falan olur. Beşiktaş'ın orta sahası bu olmaz.
Evet.
Çocuklar yani adamlar, oyuncular birebir kıymetli. Başka bir şey. Birebir kıymetli.
Hı hı.
Ama o üçlü olmaz. Beşiktaş öyle pozisyonda bulamaz. Beşiktaş öyle üretemez. Beşiktaş hükmedemez. Beşiktaş öyle şampiyon olamaz. Oraya adam dahil edeceksin. Kimle mesela? Ghezzal, Chamberlain, Rebic, Gedson. Bunlarla olursun şampiyon.
Hı hı.
Form durumları ayrı. O benim işim değil. Onu da biz yükseltemeyiz ama onlarla şampiyon olursun. Beşiktaş'ta oyun kalitesi oyuncu kalitesiyle aşağı yukarı doğru orantılı. Sahadaki oyuncu kalitesiyle. Bilmiyorum, yok ortada hani Rebic Mebic yok. Chamberlain ne yaptı da kesik yedi. Ghezzal dönmüştü. Demek ki dönememiş.
Hı.
Yani bir Aboubakar'ın bireysel performansı. O topu aldı ya ayağına, girdi ceza sahasına, dedik zaten.
Evet.
Hani gol. Topu alır almaz.
Evet.
Daha 3 adam eksiltmemişti.
Evet.
O acayip hareketleri yapmamıştı. Gol diyorsun zaten ve gol oluyor. Buna çok bağlı Beşiktaş.
Hı hı.
Yani Aboubakar'ın dua etsin, canı istesin.
Bir de şöyle, şimdi eskiden bu yükü alabiliyordu Aboubakar. Seninle de daha önce konuşmuştuk.
Evet.
Tek başına yapabiliyordu bir şeyler.
Evet.
Şimdi işte ne bileyim hani yaş anlamında da tabii ki Aboubakar'ın beslenmesi gerekiyor.
Evet.
Ve Aboubakar'ı besleyecek oyuncu yok Beşiktaş'ta. Yani Beşiktaş aslında en çok bunun sıkıntısını yaşıyor diyebilir miyiz?
Tabii yakın oynayacak oyuncu yok. Yani 10 numara değil, o yüzden diyoruz. Yani daha yakın oynayıp alver yapacağı oyuncu ihtiyacı var.
Evet.
Kendi ceza sahasında topu aldın mı zaten kendisi üretiyor. Ama oraya kadar getirdiğinde bak Talisca ile neler yapardı, iyi bir Cenk'le neler yapardı. Bel bağladın, yarın Afrika Kupası'nda ne olacak bilmiyorum yani.
Zaten o büyük sıkıntı.
Evet, Beşiktaş o yüzden şey vermiyor. Yani ben izliyorum, rakipleri de izliyorum. Beşiktaş'ın rakiplerini de izliyorum şampiyonluk yolundaki. Dediğim gibi yani orada bir Burak Yılmaz ışığı var, onu görüyorum. Yani en enerjik o görünüyor.
Evet, öyle gözüküyor.
En enerjik o. O ona koşuyor, buna zıplıyor, ona sarılıyor. Bir enerji var orada.
Bu hoşuma gidiyor. Bu yarına dair Beşiktaşların bir umut taşıması. Sezonun, yani bu sezona dair. Yarına derken abi Burak zaten 3-5 sene sonra hoca olur da bu sezonun içerisinde bir umut ışığı orada Burak Yılmaz.
Hı hı. Ergin peki bu Şenol Güneş'in bu başladığı 11 ile alakalı ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Yani
Ya ben normal şartlarda başlangıç 11'lerine çok itiraz eden bir adam değilim ama oyunun gidişatına göre hani doğru yanlış olduğunu anlıyoruz. Çünkü bir hafta onlarla idman yapıyorsun, rakip analizi yapıyorsun, hangi oyuncuyu nereye koysam diye düşünüp bir 11 çıkartıyorsun.
Hı hı.
Ama yanlış olup olmadığını bize 15-20 dakika gösteriyor. Ben bilmiyorum ki hangi 11 doğrusu Beşiktaş. Çünkü göremedim ki. En baştan beri her şey değişiyor. Ne alaka yani? Dünkü 11 ne alaka? Mesela o orta saha ne alaka? Bir anda Cenk'le Ghezzal kesiliyor mesela, şey giriyor. Muleka'yla Rashica.
Hımm.
Mesela Lugano maçında böyle oynayacak mısın? İstanbulspor maçında böyle oynayacak mısın?
Evet.
Yani kadro istikrarını yakalarsa hoca benim canıma minnet ama henüz hala o yakalanmış değil.
Hı hı. Rashica dedin.
Hmm.
Rashica'yla alakalı ne düşündüğünü merak ediyorum. Çünkü ben de hani böyle maçı izlediğimde de ona yeterince top atmadıklarını, evet, bunu görüyorum.
Oo. Kaos mu istiyorsun? <laughs> Ne istiyorsun?
<chuckles> Bilmem.
Ne yapalım?
<laughs> Severim.
<laughs> Seversin.
<laughs>
Ben ona çok dikkat etmedim. Yani kim atmaz, niye atmaz bilmiyorum ama Rashica öyle çok sorunlu bir adam değil. Takım içerisinde yani en azından dışarıdan görünen hali böyle uysal bir adammış gibi görünüyor.
Evet, öyle gözüküyor. Ya şunu hissediyorum sanki. Rashica Beşiktaş için çok önemli birisi olabilir ama yeteri önem verilmiyor gibi düşünüyorum.
Hı hı. Anladım. İşte Galatasaray'da başrol oyuncusu muydu? Çok emin değilim. Sanki böyle Rashica başaltı oyuncu gibi, yardımcı erkek oyuncu gibi biraz daha Rashica.
Hı. Hı hı.
Ama şimdi skora göre Rashica kullanmak diye bir şey var. Redmond gibi. Ben öyle biraz benzetiyorum onların tarzlarını. Mesela ben 0-0'a başlamam Rashica'yla.
Hı.
Ghezzal'la başlarım 0-0'a. Skora göre alırım. Hele öne geçtiysem Rashica oyunda sahada kalması gereken bir adam. Çünkü o arkadaki geniş alanı rahat kullanabilen bir adam. Ha arkada oynayan Rozier o biraz problemli. Onu diyorsan o problemli yani. Ben onunla oynamam mesela. Bak Beşiktaş'ta bir silkelenip kendisine gelmesi için radikal kararlar alınması lazım. Beşiktaş'ta ciddi kopukluklar var.
Var.
Beşiktaş'ta takım içinde problemler var.
Net. Evet.
Beşiktaş'ta maaş dengesizliğin oluşturduğu problem var.
Evet.
Beşiktaş'ta yenilenmeyen sözleşmelerin problemi var. Afrikalı oyuncuların derdi ayrı. Topa kendini sakınanlar var. Avrupa Kupası'nda sakatlanırım zihniyetinde olabilme ihtimalleri yüksek. Bunların hepsi bir mutsuzluk var ya, yok mu yani? Genel olarak bir mutsuzluk var. Takımda, hocada, yönetimde bir mutsuzluk var.
Var. Tabii. Net.
Bunu mutluluk merkezi haline getirecek adam yine oradaki teknik heyet.
O zaman teknik heyet demişken, şimdi biraz önce sen Burak Yılmaz'ın iyi bir enerjisi olduğundan bahsettin.
Hı. Hı hı.
Kesinlikle katılıyorum ama bir de şu yönden bakalım istiyorum konuya. Şimdi Aboubakar'ın evet Burak Yılmaz'a koşması bir anda işte böyle hepimizi böyle çok heyecanlandırdı. Çok güzel bir görüntüydü de ama şimdi orada bir de Şenol Güneş faktörü var.
Hı.
Yani bu da Akıllarda şöyle bir soru işareti bırakıyor.
Hocayı yiyorlar mı?
Hocayı yiyorlar mıdan ziyade yani Şenol Güneş'le aralarında bir problem mi var?
<laughs>
Şenol Güneş'in bu oyuncularla aralarındaki bağ zayıf mı?
Ha yani Burak Yılmaz'a biraz Şenol Güneş yol verdiği için Burak ön plana çıkıyor.
Hı hı.
İlk göreve geldiğinde bütün yardımcılarına da öyle tanıttı. Birinci yardımcım Burak Yılmaz dedi ve herkes de bunu kabul etti.
Evet.
Dolayısıyla hoca ondan iyi bir şey çıksın istiyor Burak'tan. Bir de yaş itibariyle Burak o jenerasyona daha yakın.
Evet.
O dili konuşabilir, o duyguyu hissedebilir.
Hı hı.
Hoca ile bu takımla hoca, yani senin söylediğin şeyde ben de hissetmedim değil. Yani hocayla takım arasında bir mesafe var gibi değil mi?
Gibi.
Oyuncularla bir mesafe var gibi.
Hı hı.
Hocanın genel olarak bu sene herkesle bir mesafesi var gibi.
Hı hı.
O şeyi alamıyorsun yani. Dün de gergindi maçtan sonra işte yayıncı kuruluşla falan.
Evet. Evet.
O da haklıydı gerçi de.
Evet.
O çizgi meselesinde haklı.
<chuckles>
Bu olayı başka yere çektiler sonra ayrı. Olabilir. O yüzden Burak Yılmaz'ın varlığını ben orada kıymetli görüyorum. Çünkü Aboubakar bu sağa solu belli olmaz. Yarın başka türlü çıkabilir karşımıza. Bir de onun gönlünü hoş tutmak durumunda kalıyorsun.
Ama işte burada da evet ama burada da böyle bir bu sefer rol çalma demeyeyim de yani bu sefer oyuncu orada Burak Yılmaz'ı mı önemseyecek? Yani orada ne olursa olsun bir hiyerarşi söz konusu.
Ha.
Yani Şenol Güneş teknik direktör.
Evet. Evet. Yok, Burak Yılmaz'a dediğim gibi yani Şenol Güneş'in açtığı alan ölçüsünde Burak o ölçüyü zaten aşmaz. Hocayla ilişkisi zaten çok acayip ve çok eskiye dayanıyor. Burak Yılmaz ölmüş bitmişti. Yeniden ayağa kaldırıp Türk futbolunun kralı yaptı Şenol Güneş Trabzonspor'da.
Evet.
O yüzden Şenol Güneş konusunda yerini bilir. Özellikle Şenol Güneş'in yanında çalışmayı da tercih etti Burak Yılmaz.
İşte Burak Yılmaz bilir de oyuncular tarafından soruyorum aslında.
Aha. Yok, bilirler. Onlar da bilmek durumunda. Yani sonuçta çok ona müsaade edileceğini zannetmiyorum. Ha oyuncular da bu arada yönetim şey hep konuştuk da teknik heyet. Yani Beşiktaş'ın oyuncuların hali, performansı, tavrı benim hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Ya mesela Adana Demirspor maçında inanılmaz ya adamlar 3'le 4'te falan oley çekmeye başladı tribün. Beşiktaş oyuncusunda biraz gurur olur, onur olur ya. Böyle o kadar da değil değil mi? Böyle bir Beşiktaş biliyorsun Leeds United'dan 6 gol yedi.
Evet. Evet.
6-0'dı. Bir Pascal Nouma çıktı. Bir dakika dedi ya, burada da Beşiktaş tam o kadar da değil dedi yani. Kart mart gördü belki, yaptığı oyun kurallarının içinde değildi ama bir şey, bir isyan vardır değil mi?
Evet.
Bir şey vardır yani.
İşte bunu hiçbir oyuncuda göremiyoruz Beşiktaş'ta.
İşte bir tabii bu olması lazım.
Beşiktaş'ın bu sene özelinde belki de en büyük sıkıntısı.
Tabii bir de yani şey yok. Herkesin kendi ajandası var Nesli Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Dediğim gibi Afrika Kupası olan var. Seneye Beşiktaş'ta kalır mıyım, kalmaz mıyım diye gelen oyunculardan. Mesela yeni transferlerden kim kalır mesela? Bazen düşünüyorum. Böyle bir şey var ajanda. Dünleri iyiydi mesela. Dünleri iyiymiş ama yani Milan'daki performans buraya 3 puan yazmıyor ki.
Tabii.
Liverpool'daki performans buraya 3 puan yazmıyor.
Tabii.
O zaman dün gelecekti. Vesikalı Yarim'de bir sahne vardır. Halil'le Sabiha'nın çok güzel filmdir. 60'larda çekilmiş, Kadırga'da çekilmiş filmdir.
Hı.
O kadırga manavı hala durur.
Halil orada manavdır. Sabiha'ya bir Beyoğlu gecesinde Sabiha'yı görür ve Sabiha'ya aşık olur ve Sabiha'yla birlikte bir süre yaşamaya başlar. Ama Halil'in iki tane de çocuğu vardır.
Hı hı.
Bunu söyleyemez Sabiha'ya. Filmde şöyle bir sahne geçer. Der ki Sabiha Halil'e, sevmek de yetmiyormuş, çok eskiden rastlaşacaktık der.
Hı. Evet.
Müthiştir bu yani, tamam mı? Şimdi Rebic, chamberlain, tamam. Şimdi çok eskiden rastlaşacaktık hikaye. Mesela Beşiktaş son yıllarda hep geç kalıyor. Geç kalınmış hikaye.
Hı hı.
Alex Teixeira çok eskiden rastlaşacaktık hikayesi. Pjanic çok eskiden rastlaşacaktık hikayesi.
Doğru.
Bunlar böyle. Şimdi bakıyorsun ne olduğu ne vereceği belli olan transferler yaptı Fenerbahçe.
Hı hı.
Şimdi Dzeko da yaşlı bir oyuncu ama Dzeko oynadığı her kulüpteki performansı belli, sana ne vereceği belli ve sana gelmeden bir iki ay önce Şampiyonlar Ligi finalini oynadı. Şampiyonlar Ligi finali diyorum.
Hı hı.
Fred zaten Fred, ne olduğu belli. Tadic ne vereceği belli. Livakovic. Ya bunların hepsi şüphesiz şevksiz oyuncular. İşte o Gustavo Henrique'ler, Lincoln Henrique'ler falan da aldı bir ara.
Tabii.
Berisha'lar, Kemal Ademi'ler.
Evet, evet, evet.
Bunlar ne olduğu belli olmayan oyunculardı. Şimdi Beşiktaş da öyle. Bir süredir oynamayan, hayatının bir evresinde iyi olup hep onun izini bırakmış oyuncular vardı ama ne olduğu belli değil yani. Ne vereceği belli olmayan oyuncular üzerinden gitti.
Evet. Sanki aklı da orada kalmış oyuncular ve bence en önemli sorun da Beşiktaş'ta oynadıklarını farkında olmayan oyuncular.
Ya şöyle, belki de şöyle Beşiktaş'ı ya şeye mi geldiler diye düşünüyorum bazen. Hani bir rehabilite olalım, biz o süreçler de geçer, tekrar sahaya dönelim. Yani bu kadar önemsiyorlar mı emin değilim.
Evet.
Mesela geçen Rebic'in ne sakatlığı var? Ben sana <laughs> soruyorum tabii de. Ben de bilmiyorum yani ne sakatlığı var Rebic'in? Rebic'in sakatlığı ilk 11'de olmama sakatlığı olmasın. Herkesin bir yeri dönüyor Beşiktaş'ta yani, bir adele bir şey dönüyor, bir şey bir yerler ağrıyor yani. Bu kadar ağrı iyi değil. Ya sağlık heyetinde problem var ya kafada problem.
İşte, evet, aynen.
Bu kadar ağrı iyi değil. Ve ben bunlara inanmıyorum. Bu kadarına inanmıyorum açık söyleyeyim.
Chamberlain için.
Ya Chamberlain ritim tutmadı. O sakat değil zaten, hazır hep kulübede adam ama ritim tutmadı.
Evet, evet, aynen.
Ben vazgeçmem. 3, 4, 5, 6, 7 maç sürekli oynatırım, vazgeçmem. Çünkü senin tutunacak dalın orası. Bak Bahtiyar, Salih, Amir orta sahasından bir şey çıkmaz. 10 maç, 20 maç arka arkaya otur. Mehter takımı gibi olur. Bir ileri, iki geri, iki geri, bir ileri. Böyle gider gelir yani. Bir şey yapacaksan sen chamberlain gibi adamlarla, Ghezzal gibi adamlarla yapacaksın. Cenk gibi adamlarla yapacaksın. Bunlar seni götürür hedefe. Öbürleri seni orta sıra takımı yapar.
Götürmez. Peki, devam edelim. Sence sahanın yıldızı kimdi Ergin?
Ha, sahanın yıldızı. Vallahi hiç öyle bir maç olmadığı için bir düşüneyim bakayım.
Evet, değil mi? O kadar temposuz, o kadar hızlı olmayan
Sahanın yıldızı. Yani herhalde attığı golü hatırına Aboubakar diyelim yani.
Aboubakar mı?
Bilmiyorum, o da böyle çok oyunun içinde aktif bir oyuncu değil artık. Artık aktif bir oyuncu değil.
Değil işte, evet, evet.
Bilmiyorum, senin dikkatini çeken biri oldu mu? Ama ha?
Rosier olabilir belki.
Rozier beni sinirlendiriyor ya.
<chuckles>
Gerçekten sinirlendiriyor. Yani garip bir adam.
Garip garip hatalar, tavırlar, istikrarsızlık. Bir sene top oynadı şampiyon olduğu sezon Beşiktaş.
İstikrarsız, evet. Çok istikrarsız.
Aldı sözleşmeyi. Sen sağ ben selamet. Ya bilmiyorum, Beşiktaş'ta şu an sivrilen yıldız diyebileceğim öne çıkan oyuncu bence yok ya.
Yani sadece aslında net olarak şunu söyleyebiliriz ki Beşiktaş'ın acil bir toparlanmaya girmesi gerekiyor. Yani biz şu sıkıntıyı da görüyorsak artık teknik heyetten ziyade aslında Şenol Güneş ve oyuncular arasındaki belli başlı durumları, bunun en azından bir şekilde toparlanması gerekiyor ki bir takım haline gelebilsin Beşiktaş. Mesela oyundan oyuncu çıkıyor.
Hı hı.
Yani hani normalde böyle biz biliriz yani teknik direktör böyle bir ne bileyim hani bir teşekkür eder, bir vurur oyuncusuna falan.
Hı hı. Hı. <laughs>
Yani hani bu bir bağdır. Bunları görememek Şenol Güneş'te bu sene özelinde çok değişik geliyor bana.
Var evet var. Geçen seneden de bu yana. Yani bu sene de var. Yani hocam o zaman aldırmayacaktım bu oyuncuları.
Evet.
Yani ya Beşiktaş'ın sorunu ne biliyor musun? Bir tane 10 milyon euroya Szymański gibi bir adama vermez Beşiktaş.
Hı.
Tarih boyunca vermedi.
Hı hı.
Ama Szymański'nin dörtte biri kalitedeki iki adama o parayı verir. Üç adama o parayı bölüştürür.
Evet.
Sonra o adam olmaz. Onun üstüne bir tane daha alır o paraya. Astarı yüzünü geçer. Kimin sözüydü ya? Ucuz ayakkabı alacak kadar zengin değilim demişti.
Zengin değilim. Çok doğru bir sözdür.
Güzel bir söz.
Evet.
Yani markaya dersin ki ya bu kadar para veririm ama atıyorum 4 sene giyersin, 5 sene giyersin bir ayakkabıyı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Birini 6 ayda bir alıyorsun. Bir de bak 6 ayda bir hesap yapıyorsun, astar yüzünü geçmiş.
Tabii.
O yüzden yani Beşiktaş'ın problemlerinden bir tanesi bu. Mesela Galatasaray çat veriyor 10-15 milyon euro. Fenerbahçe çat veriyor 10-15 milyon euro. Beşiktaş da mı versin? Veriyor zaten. Zaten vermiş yani ama bölerek vermiş. 3 sana, 3 sana, 3 sana demiş.
İşte gerek yok. Onu tek bir oyuncuya ver.
Tabii.
Dediğin gibi Szymański gibi bir oyuncuya ver. Bak bugün Fenerbahçe ona ayrıca onunla taktik planları yapılıyor falan filan.
Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Yani tek bir evet tek bir oyuncuya ver.
Tadic'e ver, Ziyech'e ver. Vermedi mi?
Senin zaten o bütün yükünü alsın üstünden. 3 oyuncuya bölüştürüyorsun. 3 oyuncu ortada yok.
Biraz bunu da aslında vurguladı hoca. Dedi ki 4-5 oyuncu alacağımıza 2-3 oyuncu alacağımıza Talisca alalım. Yeter dedi.
Hı hı.
Bunu açık açık söyledi basının önünde.
Hı hı. Evet. <chuckles>
Ama mesela Beşiktaş hiçbir zaman Beşiktaş'ı yönetenlerin öyle bir kafası, öyle bir vizyonu olmadı. Bir dönem Fikret Orman döneminde o oldu. Kampta Beşiktaş dönemi. Bir dönem öyle bir şey oldu Beşiktaş'ın.
Evet. Evet.
Genel olarak o bakış açısı bu konuda ben araya çok İngilizce sözcük sıkıştırmayı sevmem Türkçe konuşurken ama mecbur kalıyoruz artık o. Kazanan dediğince çok karşılamaz. Winner dediğimiz şeyi biraz ondan uzak bir bakış açısı oluyor Beşiktaş'a.
Win. Evet.
Bu çünkü kabullenilmişlik. Alt tarafı kabullenilmişlik bu aslında.
Evet.
Yani ne oldu şimdi? İyi mi oldu? Ona verdin 4, ona ver. Allah aşkına şu Bahtiyar'a 5 milyon euro kim verdi? Gelsin bize bir anlatsın ya.
Onana zaten Onana o kötü transfer döneminin temsilcisi ama ya o ama ona da haksızlık yapılıyor.
Ona da ısına ısına bir hal oldu. <laughs>
Ben sana söyleyeyim, bu kadar da değil. Bu adam üst seviyede futbol oynamış milli oyuncu. O kadar da değil. 10 dakikayla şimdi hocanın da hocaya konfor alanı oluşturuyor. Bu ara çok mu eleştiriyoruz hocayı bilmiyorum ama hocaya da konfor alanı oluşturuyor Onana'nın varlığı.
Hı hı.
Diyor ki bak bir yönetim bana oyuncu aldı ama bu kadar paraya bak kulübede oturuyor.
Hı.
Sahaya bile girebilecek durumda diye. Bir oynat da görelim hocam ya. Şimdi bak Lugano maçı var, İstanbulspor maçı var.
Evet.
Dün maç 2-0, rakip 10 kişi kalmış. Hiç mi hak etmiyor yani bu adam 10-15 dakikayı?
İşte evet, mesela neden girmedi oyuna?
Ya o kadar da değil yani. Bir anladın mı? Bir at da sahaya bir görelim yani.
Neden olmadı sence? Neden almadı?
Bilmiyorum, almıyor, oynatmıyor. Dediğim gibi belki de konfor alanı açıyor yani. Bir mesaj mı veriyor bak aldıkları oyuncu bu kadar falan gibisi ama valla Emrecan dışında Soma'dan gelen
Ama şimdi burada yani maç üzerinde ya da işte yönetimle hesaplaşma yapılamaz yani.
ya bence de yapılamaz. Ya öyledir demiyorum ama aklıma gelenlerden biri.
Hı hı.
Şimdi niye oynamaz ki adam?
Hı hı.
Bu kadar mı kötü bu adam? Bu kadar kötüyse götürmeyeceksin Konya'ya.
Evet, bu kadar mı kötü?
Uçak bileti masraf etmesin yani.
Evet, evet. <chuckles> Ona da gerek yok.
Tabii boşa oda fiyatı veriyorsun değil mi? Yiyor içiyor.
<chuckles> Evet. Ekstra masraf.
Madem öyle. Tabii bir kişi bir kişidir o zaman yani.
<chuckles>
Genç bir çocuk götür, en azından vizyonu gelişir çocuğun. Yer görür, takımla gider abileriyle falan böyle havaya girer çocuk o zaman.
Evet, doğru.
Yani ne bileyim ben Onana bekliyorum bir oynatsın da bir fikrimiz netleşsin. Biz bir 10 dakikayla karar verdik adamla ilgili.
Evet. Ya taraftar da mutsuz. Çok mutsuz.
Tribünlerde belli değil mi? 2-0 olmuş maç. Deplasman tribünü yönetim istifa diye bağırıyor.
Evet.
Evet elbette bu Konya'da ve civar illerden gelenler var ama bu da ekseriyette İstanbul'dan da giden İstanbul taraftarı da yani. Şey diye bağırıyor, yönetim istifa diye bağırıyor. Sayın Başkan diyor ki anlamıyorum bana niye bağırıyorlar diyor. Vallahi ben de anlamıyorum bunu nasıl anlamıyorsunuz Sayın Başkan?
<laughs> Peki şimdi tabii Lugano maçı var.
Bu he.
O da çok önemli ki sen zaten hep söylüyorsun. Yine söyleyeceğim. Konferans Ligi'ne çok önem veriyorsun.
Evet.
Ama tabii bir Bruges maçında kötü bir Beşiktaş izlemiştik. Bu maçta nasıl olur?
Vallahi. Bruges maçındaki dedim ya sana Cenk'in attığı gol Beşiktaş'ı gruptan çıkardı. Beşiktaş Lugano'yu yener. İyi oyunla yener. Yani böyle bir kalibre farkı yok yani. O kadar da değil. Ya bak bunları burada söylüyorum. Yarın öbür gün çat diye yüzüme vurduracaksa Beşiktaş o da onların <laughs> olsun diyeyim ne diyeyim. Biraz protesto ağırlıklı bir maç olur. Maalesef böyle yani olsun istemiyorum ama olacağı söylüyorum ben sana.
Öyle olacak. Evet.
Gelecek oraya çok kalabalık olmaz. Seyrek tribünler olur. Onlar da biraz sesini yükseltir Neslihan.
Evet.
Öyle bir maç olur. Ama önemli olan şey Beşiktaş bunu da kazansın, 4 puanı yapsın. Grup lideri zaten devam eder. Ondan sonra da İstanbulspor'u yener.
Milli araya biraz daha umutla girer. Lugano maçında Beşiktaş'ın bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Yaşamaması lazım Beşiktaş'ın.
Ergin, bak şimdi notlarıma bakıyordum da şöyle bir not almışım. Takımın çok dağınık olduğuyla alakalı bir not almışım. Yani şimdi aklıma geldi. Hani gerçekten böyle izliyorum maçı. Herkes bir yerde.
Hı hı.
Kimsenin sanki yeri belli değil. Biri oyuna giriyor. Oyuna girdiğin diyor ki yani hani ben neredeyim şimdi, ne yapacağım gibi. Yani hep böyle bir durum söz konusu.
Maçı izlerken şu yorum yapılıyor değil mi? Kimin ne yaptığı belli değil diyorsun.
Belli değil.
Evet.
Aynen öyle.
Kimin ne yaptığı belli değil diyor.
Evet.
İşte burada ben oyuncularla ilgili tedirginliğimi burada söylüyorum. Çünkü kenardaki teknik adam az buz bir teknik adam değil. Ya İlla ki bir şey var, bir oyun planı var, anlatıyor. Yıllarca yapmış bunu yani. En üst seviyede yapmış. O yüzden ben takım içerisinde sorun görüyorum. Yani umarım iş şeye gitmez.
Evet.
Yani Kuntz'la oyuncular arasındaki böyle meseleler vardı ya. Beşiktaş'ta tabii diyemezsin onu, Şenol Güneş'in olduğu yerde o açıklamaları yapamazsın ama valla beni rahatsız eden oyuncu dilleri var sahada. Oyuncuların oyuna yaklaşımları, skora yaklaşımları, umursamazlığı beni rahatsız ediyor.
Hı hı.
Beni rahatsız ediyorsa teknik heyeti de eder, yönetimi de eder, taraftarı da eder.
Onları hayli hayli rahatsız ediyor tabii.
Bunu nasıl çözerler? Beşiktaş bir daha kötü sonuç alırsa çok radikal kararlar beklerim.
Evet.
Kadro ile ilgili çok radikal kararlar beklerim yani.
Direkt işte kadrodan çıkarılır oyuncular falan gibi düşünüyorsun.
Ben beklerim yani. Çünkü Beşiktaş bu sene bile bile lades oldu. Göz göre göre bu işlere girdi ve göz göre göre zarara ziyana uğruyor. Afrika Kupası, Afrika Kupası daha bunlar da gelecek. Beceremediler futbol işini. Açık söyleyeyim. Hep açık değil zaten. Kapalı açık hep söylüyoruz da. Beceremediler futbol yönetme işini. Geçen sene de beceremediler. Ondan önceki sene de beceremediler.
Evet.
Valerien Ismael'in takımına ne diyorlardı? Premier Lig takımı. Premier Lig takımı. Bir sürü adam gibi. Al sana Premier Lig takımı. Şenol Güneş geldi uçurur bu kadroyu. Uçurur bir de. Geldi hoca uçuramadı. Çünkü geçen sene evet uçurdu geldiğinde ama biraz dip yapmış, beklentilerin sönmüş olduğu bir takımı alıp rahat bir kafayla yarışa devam ettirmek var.
Tabii. Başka bir şey.
Bir de sıfırdan başlamak.
Şampiyonluğa oynamak başka bir şey tabii.
Sıfırdan başlamak, sıfır noktasından başlamak başka bir şey yani.
Evet.
Yok yani takım dinamiğini Beşiktaş oturtamadı. Beşiktaş 2-3 senedir takım dinamiğini oturtamıyor. Sergen Yalçın'ın şampiyon olduğu sezondan sonra geçmiş olsun Şiraze kaydı.
Evet.
Beşiktaş ne transfer işlerini yapabildi ne futbolu yönetebildi. Orayı böyle adam akıllı futbolu yönetebilecek bir figür lazım Beşiktaş'a.
Ergin, olur da Beşiktaş birkaç mağlubiyet alırsa arka arkaya Şenol Güneş'in geleceği ne olur? Yani yönetim bu noktada bir şey yapabilir mi sence?
Ya yönetim yapamaz. Şenol Güneş bir yönetimi yapar. Yönetim Şenol Güneş'le ilgili karar alamaz. Yani şöyle bir şey olur mu? Hocayı gönderelim. Beşiktaş taraftarının asla hayır diyemeyeceği bir ismi getirelim.
Hı.
Gelirse.
Hı.
Gelebilir.
<laughs>
Sonra kendimizi Mayıs ayına atalım. Bu bir stratejidir.
Evet.
Ama yemez.
Çünkü Sayın Ahmet Nur Çebi ile Beşiktaş taraftarının tribününün bağı ciddi yıprandı, ciddi koptu. Bunun farkına varmak lazım.
Evet.
Ne yapmak lazım şimdi? Olağanüstü kongre birkaç daha kötü sonuç olursa zaten olağanüstü kaçınılmaz. Onu savuşturamazsınız sadece. Şubat, Mart, Nisan böyle atamazsınız öteye. Çünkü maç oynanmaz hale gelir bu şeyde. Tüpraş Stadyumunda. Vodafone diyecektim. Vodafone bizi andı.
Ben de hep öyle diyorum. Evet, artık yani bir süre idare edeceksiniz bizi.
Tüpraş'ta İnönü diyelim en iyisi. Şimdi Tüpraş Stadyumunda maç oynanmaz hale gelir.
<laughs>
Aday mı olacak, güven mi tazeleyecek bilmem, yani kötü sonuç olursa Şenol Güneş'e bu yönetim nezdinde sıra gelmez en azından.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Yok, daha Şenol Güneş'e sıra gelene kadar zaten olağanüstü kongre olur.
O yüzden bir sana da sormak istedim. Teşekkür ederim Ergin. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yok, yani güzel bir Lugano maçı bekliyorum Beşiktaş'tan. Ligde böyle kötü gidişler, kötü seneler olur. Kabul edelim ki çok güçlü iki tane kadro kurdu rakipleri ama konferans liginde uç açık, ön açık. Dolayısıyla buradan yürüme olanağı, imkanı var Beşiktaş'ın.
En azından Konferans Ligi bence taraftarın da gazını alabilir bir noktadan.
Oraya odaklansın en azından. Tabii önemli bir hedef.
Evet.
Neslihan, düşünsene şimdi grupta kazanarak gidiyorsun, grup liderisin. İkinci olmakla birinci olmak arasında çok büyük fark var. İkinci olmayacaksın bu grupta. UEFA Ligi'nden bir takım geliyor yani güçlü.
Evet.
Birinci olacaksın, oradan devam edeceksin. Böyle bir imkan var Beşiktaş'ın. En sert deplasmanı, Brüj deplasmanını bir puanla atlattı. Çıktı oradan yani, o cendereden çıktı. Bunun şeyini, fırsatını değerlendirmesi lazım Beşiktaş'ın.
Tekrardan çok teşekkür ederim Ergin.
Ben teşekkür ederim.
Ergin Aslan'la Yüz Yüze'nin bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta biz yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.